Evet. Kıymetli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Malumunuz 14 Mayıs 2023 seçim startını Cumhurbaşkanımız açıkladı. Ülkemize, milletimize, dünya mazlumlarına ve Şanlıurfa'ya hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Cumhurbaşkanımız tabii bu seçim kararını alırken özellikle bu deprem döneminde yaşanmış olan büyük felaketten dolayı seçim kampanyası noktasında daha sade, daha mütevazi bir seçim kampanyası yürüteceğimizi de söylemişti. Bizler de şu afetzede olan 11 ilden biri Şanlıurfa için aynı yaklaşımla seçim kampanyamızı inşallah hep beraber teşkilat mensubu arkadaşlarımızla, yerel yönetimlerimizle, milletvekillerimizle ve yeni atadığımız SKM Başkanımızla Sayın Faruk Baydilli, Şanlıurfa İl SKM Başkanımız, ilçe SKM Başkanlarımızla inşallah Şanlıurfa seçim kampanyası sürecini hep beraber yürüteceğiz. Tabii Ramazan'a denk gelmesi, afet dönemine denk gelmesi seçim kampanyamızın kısıtlarını biraz daha belirginleştirecek. Bizler müzikten ve eğlence görüntüsü veren her türlü etkinlikten uzak durarak, buradaki hassasiyeti gözeterek, büyük acımızı gözeterek, acılarımızı gözeterek bir seçim kampanyasını hep beraber yürüteceğiz. Ve bugün inşallah müracaatları almaya başladık. Müracaat komisyonu noktasında İl Başkan Yardımcımız, İl Sekreterimiz Serkan Arıcı kardeşimiz görevli. Komisyonuyla beraber müracaatları alacaklar. Müracaatlarımız ayın 16'sında Perşembe günü saat 17'ye kadar devam edecek.
Ayağınıza sağlık. Faruk Başkanımız.
Sor.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Çay içmek isterseniz kahve de içirebilirim.